E M O meslek tanıtım videolarının üçüncüsünü çekiyoruz. Elektronik mühendisi Ahmet Tarık Uzunkaya bizimle birlikte. Ahmet Bey, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Odamızın herhalde şimdiki klasmanda yaşlı mühendislerinden biriyim. Geçenlerde bizim sınıf ellinci meslekte ellinci yıl sertifikasını alarak bir yarım yüzyıllık bir varlık kanıtlamış oldular. Mesleği seçmemin önemli faktörlerinden bir tanesi, hala tahmin ediyorum aynı güçtedir. Haydarpaşa Lisesi'nin fen bölümü oldukça güçlü bir bölümdü ki o dönem, o dönemdeki liselerde genellikle aynı seviyede öğrenci yetiştirirlerdi. Ve bu seviye bize İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenim yapma şansını kazandırdı. Ve orada da bölümler ayrı ayrı seçiliyordu. Elektronik ve haberleşme diye bir bölüm yoktu. Elektrik mühendisliği diye bir bölüme girdik. Fakat bölüm kuvvetli akım, zayıf akım diye ayrılıyordu. Sonrasında da diplomamda da yazan elektronik ve haberleşme mühendisi, mühendisliği unvanını almaya hak kazanmıştır diye çıktı diploma. Sonrasında da o zamanki dönemde mutlaka Elektrik Mühendisleri Odası'na kayıt yaptırmak gerekiyordu. Askerliğe gitmek için dahi Elektrik Mühendisleri Odası'nın kayıt belgesi yeterli oluyordu yedek subay olabilmek için. Ben de de öyle oldu. O zamandan beri Elektrik Mühendisleri Odası'nın bütün etkinliklerinde görev almaya çalışıyorum. Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanlığı yaptım. Ve çok uzun bir zamandır da şimdi Sanayi Bakanlığı'nda Elektrik Elektronik Teknik Komitesi'nde Elektrik Mühendisleri Odası'nı temsilen katılıyorum. Bu oldukça uzun süreli bir komisyon, bir komite. Komitenin de en eski üyesi olma unvanını da herhalde bir zaman bana verecekler diye umuyorum. Burası şaka tarafı.
Elektronik mühendisliği meslek alanını tanıtır mısınız?
Meslek hayatım, çalışma hayatım deyince e, okuldan mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nden sonra bir dönem o zamanki ismi P T T'ydi. Telefon tarafına bakan santrallar ve bakım işletme mühendisliğinde, baş mühendisliğinde göreve başladım. Sonrasında da askerlik, kısa zaman sonra da askerlik zamanı geldi. Askerliğimi de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Mayın Filosu Komutanlığı'nda daha doğrusu filo elektronik uzmanı olarak yaptım. Bu uzmanlık askerlikte kullanılan bir takım cihazların, telsiz, radar vesaire, sonar ve benzeri cihazları yakından tanıma olanağını verdi bana. Askerlik bitiminden sonra kolay iş bulamadım. Doğrusunu söylemek gerekirse o zamanlar ancak haberleşmeyle ilgili bölümlerde P T T'ye girebiliyorduk ve P T T'nin anlaşmalı olduğu bazı kurumlar vardı. NETAŞ gibi örneğin. Ama P T T ile NETAŞ arasında bir centilmenlik anlaşması vardı. İki firma birbirleri arasında mühendis alışverişinde pek bulunmazlardı. Bu nedenle askerlik sonrasında özel sektörde çalışmak yolu açıldı bana ve bir özel sektörde firması ki şimdi yok artık. O firmanın Ar-Ge bölümünde, yani araştırma geliştirme bölümünde çalışmaya başladım ve kısa bir zaman sonra da sektörde, elektronik sektöründe neler yapılacağıyla ilgili bayağı bir deneyim sahibi olmuştum. bin dokuz yüz yetmişli yıllar bu yıllar. yetmişli yıllar Türkiye'de oldukça ciddi bir ithalat sorunu ve döviz sıkıntısı vardı. Ama Türkiye'de çalışan birçok makinede de elektronik cihazlar vardı ve bu cihazların mutlaka çalışması gerekiyordu. Yani bakım ve tamire ihtiyaçları vardı. Böyle bir biçimde o işe de girip sektörde inşaat sanayi için malzeme üreten firmalardan insan sağlığı için araç gereç yapan firmaların tamir ve bakım işlerine bulaşmak da geldi. Hatta bir süre sonra gerçekten de çok önemli bir yapı olan sensörleri, yani elektrik herhangi bir işareti elektriksel işarete çeviren araçlar, yani yaklaşım anahtarları, fotoseller, ağırlık ölçerler, rüzgar hızı ölçmek vesaire filan gibi konularda kullanılan sensörlerle tanıştık. Tanışmaların sonunda kendi şirketimizi kurarak bu şirkette yine endüstriye de sanayinin herhangi bir konumda, konumunda gereken elektrikli elektronik cihazları üretme iddiasıyla başladık ve gerçekten de o işi becerili bir hale geldik. Halen firmamız reaktif güç kompansasyonu denilen enerji iletim ve dağıtım hatlarının yükünü oldukça rahatlatan bir kontrol cihazını üreterek başladık ve hala onu üretmek ve yan devrelerini yapmakla uğraşıyoruz. Yine çağımızın haberleşmede gerektir-, gereken birçok birçok ürünü de üretmekteyiz. Bunlar modemler, Ethernet konvertörler, bilgisayar ve insan arasındaki ilişkiyi sağlayacak olan birçok devreye de imza atmış bulunuyoruz. Ve bu uluslararası biçimde pazarladığımız ve dünya çapında tanınan bir firma haline geldik.
Sektör deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Zamanında özellikle yurt dışında, yani bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllardan söz ediyorum. Yurt dışında yapılan birçok şey Türkiye'ye ithal edilerek kullanılıyordu. Bunların içinde kısmen de olsa televizyon parçaları da geliyordu. Yurt dışından gelmek zorundaydı. Özellikle ekran tüpü, ki ekran tüpü günümüzde artık böyle panel haline döndü ve farklı teknolojiler de üretilir hale geldi. O zamanlar analog teknoloji varken artık günümüzde bütün bunlar hep sayısal teknolojiyle yapılmakta. Ucu sonunda haberleşmeye dayanmakta. Haberleşme o yüzden çağımızın da önemli bölümlerinden biridir ki hayatımızın birçok yerinde kullandığımız birçok cihaz, işte bu haberleşme cihazı, bunlardan en hızlı gelişeni cebimize giren ve birçok şeyimizi onu da kolaylaştırdığımız, kullandığımız, öncelikle haberleşme yani ses taşıma ile başlayan bu cebimize girmiş olan telefon işi sonunda Birçok şeyde hayatımızı kolaylaştıran bir ürün haline geldi. Geçtiğimiz dönemlerde, yani bu bin dokuz yüz seksenli yıllardaki bu iki binli yılların öncesinden söz ediyorum. Yani yirminci yüzyılda sonlarında otomotiv sektöründe elektronik çok önemli parçalarda görünmezdi. Bir otomobilin içinde ancak sağa sola dönüş sinyalini vermek için kullanılan flaşör devresi, akünün şarjında kullanılan alternatör regülatörü denilen minnacık bir kutucuk ve bunun gibi bazı mini mini elektronik cihazlar, devreler vardı. Şimdi ise bindiğimiz otomobiller elektroniksiz olmuyor. Dolayısıyla bir yeni ve çok derin sektör, alt kollarıyla derin bir sektör oluştu. Bu otomotiv sektöründe elektrik, ki elektrikli cihazlar çıkınca bu artık çok daha baskın bir hale geldi. Demek ki aklımıza gelen birçok şeyde ya insan sağlığı için cihaz üreten elektronik firmaları var. Bir de insanları öldürmek için bir şeyler yapan, ki ona savunma sanayi deniyor. Doğrusu da savaş sanayi. Uçan, e, uçtuktan sonra patlayan ya da uçup belli bir yere hedef bulan, o hedefi yok etmeye çalışan birçok cihazın haberleşme ile önemli bir bölümü, haberleşme olan bir bölümüyle uçuran, kontrol eden elektronik cihazlar gerçekten de çok önemli, parasal değeri de çok yüksek olan bir sektör haline geldi. Savaş sanayi. Bu Türkiye'de de önemli, onu biliyorsunuz. Türkiye'de elektronik sektörünün girdiği ev eşyalarında elektronik kontrol devreleri, çamaşır makinesi, buzdolabı, kahve makinesi, aklınıza gelen bütün ev cihazlarında mutlaka elektronik şey devreler var. Bir yan sanayi olarak beyaz eşya yan sanayi, elektronik devre imalatı olarak da gelişti. Buradan başlayarak işte tıp elektroniği, eğlence elektroniği, yani tüketim elektroniği dediğimiz evlerde kullanılan bazı eğlence cihazlarının üretimi de ayrı bir sektör olarak var. Nereye baksanız elektronik ve haberleşme ile ilgili bölüm görüyorsunuz. Dolayısıyla bu bölümler bizim meslek alanımızın şey, birer bölümü. Türkiye'de ve dünyada hemen hemen aynı tempoyla gelişen bir ilerlemedir. Yani dünyanın bir başka ülkesinde Türkiye'den çok daha ileri olduğunu ancak çok kısa bir süre için söyleyebilirsiniz. Bir süre sonra Türkiye'de de aynı biçimde bir şeylerin geliştiğini, yetiştiğini görürsünüz. Bir işte sevimsiz, bana sevimsiz gelen bir tarafta Türkiye'de yetişen mühendisler kolaylıkla yurt dışında iş bulmaktalar. Bu niye sevimsiz olduğunu söylüyorsunuz? Bir güç kaybediyoruz. Çünkü en önemli gücü, bilgiyi biz yurt dışına kaçırmış oluyoruz. O yüzden çok sevimli gelmiyor bana.
Elektronik mühendisliği alanını seçmek isteyen öğrencilere önerileriniz neler olur?
Mühendisliğin genel tanımını hatırlatmak isterim. Mühendislik doğa bilimlerinden, yararlanarak insan yaşamını kolaylaştıran ve konforunu sağlayan bir meslek dalıdır. Yani mühendis doğa bilimlerini kullanır. Nedir doğa bilimleri? Bu matematik, fizik, kimya gibi sahiden doğa kaynaklı, doğa yasalarından kaynaklanan bölümlerde meraklı olmak ve bunları iyi bilmek, özellikle matematiği iyi bilmek çok önemli. Bu demek ki iyi bir temel eğitimi gerektiriyor. Yani bu lise ve daha önceki eğitimlerde bütün bu konulara merak duymak ve özellikle bir heyecan duymak. Ki zaten lise öğretiminde filan da pratik tarafları da vardır mesleğin. Yani siz teorik olarak gördüğünüz doğa yasalarını pratikte de uygulama şansı bulabildiyseniz ne mutlu. O zaman seçeceğiniz bölüm köklü üniversitelerin mezunları öğretim görevlileriyle tanınan, öğretim görevlilerinin ürettiği yazı, makale, kitap gibi şeylerle tanınan üniversitelerde bu eğitimi almaya çabalamanız. Bu eğitimin getirdiği şeylerde zaten mezun olduktan sonra iş yerlerinde kolay iş bulabilmeniz için şimdi aranan konular lisede gördüğünüz derslerde ve aldığınız notlar, lise transkripti, aynı biçimde üniversite sınavında aldığınız puan, üniversite eğitimi sırasında aldığınız notlar yine orada da bir transkript devreye giriyor ve bitirme diploma dereceleriniz. Bunları aranır oldu ve de önemli bir şey bu. Ve bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle üniversite eğitimi sırasında da gündeme gelen bir başka konuda yaptığınız stajlar, bitirme ödevleriniz, bitirme ödevlerinizin pratik yanı, teorik yanı ve bunlarla ilgili yaşama geçebilecek, ürün haline dönüşebilecek bir takım fikri unsurlar var mı yok mu onlar aranmakta. Bütün bunlara da dikkat etmeniz lazım ve üniversitede de aklınızdan çıkarmayın ama bir patent sahibi olmaya çalışın. Çünkü Batı ülkeleri, ileri ülkeler dediğimiz yerlerde üniversite eğitimleri çok daha önceleri başlamış ve bu üniversite öğrenimleri sırasında yapılan çalışmaların patentleri sonraki hayatlarında da onların mesleki başarılarının ölçüsü olmuştur. Ne kazandırıyor bu? Bu patent sahibi olmak sahiden dünya çapında bir avantaj sağlıyor kişiye, şahıs olarak da. Bu nedenle seçtiğiniz bölüm eğer elektronik ve haberleşme ise bu konuda bilgi edinme konusunda heyecanlı olmanız lazım, merak etmeniz, meraklı olmanız lazım. Bitirdikten sonra da meslektaşlarınızla ilişkiyi sürdürmeniz gerekiyor. Bu ilişkiyi sürdürmek neyi gerektirir? Bu meslekte eksik kalan yönleri ve ortak bir alanda, ortak bir mekanda tartışmanızı ve buna getirilecek çözümleri birlikte üretmenizi sağlar. İşte odalar bu amaçla kurulmuşlardır. Mesleki bilgilerinizi buralarda paylaşabilir, bir takım eksik ve yanlışlarınızı düzeltme yolunda buralarda ortak fikirler üretebilir ve yetişecek yeni meslektaşlarınızı, öğrenci arkadaşlarınıza bir takım bilgileri aktarma yolunu bulabilirsiniz. Bu nedenle öğrencilik sırasında dahi odalarda çalışmaya başlamanız herkes için yararlı, özellikle yurdumuz için de gerekli bir çalışma tipidir. Örgütlü olmak başka bir şey.